Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video var elimde. Şöyle ki aslında bu zamanlarda birçok insanda görüyorsunuz. Herkes şu an bir taşınma evresinde. Biz de o evreyi yaşayanlardanız. Hatta şöyle diyeyim size, 1,5-2 haftadır bu evle ilgili olaylarla uğraşıyoruz. Normalde böyle videoyu çekmek istediğim anlar vardı. Hatta bir haftada 2-3 video falan paylaşmıştım. O zamanları mahveden şey bu ev oluyor tam olarak. Bizi biraz zorluyor, uğraştırıyor ama inşallah değecek. Şimdi hiçbir eşyayı daha doğru düzgün koymadık. Hatta hiç koymadık. Kutular falan var, göstereceğim size. Ama bu haliyle bir boş halini sizinle paylaşayım dedim. Umarım keyifle izlersiniz. Ben şimdi telefonu elime alıyorum. Böyle bir dolanıyoruz. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şimdi tam kapı girişinden başlayalım. Dışarıdan girmeye falan gerek yok. Hemen karşımızda bir salon var. Bunun bir lambasını bulabilirsem yakayım. Önce size şöyle bir baştan göstereceğim. Burada içeride göstereceğim yuvarlak aydınlatmadan vardı. Biz onu söktürdük. Bu etraflarında hani şundan oluyor ya, onu da aynı şekilde söktürdük. Takılı olan da şunların üçlüsü gibiydi. Anca buraya aydınlatma bulabildik. Şu beyaz 1, 2, 3, 4'ünü İKEA'dan aldık. Şu ortadakini burada yerel bir yapı marketten bulduk. Burada gördüğünüz gibi henüz her şey kutuda. Hiçbir şey kurmadık. Duvarların rengi tüm evde açık renk olarak aynı. Sadece şu salonda tam bu karşı duvar ve bu yan duvar koyu renge boyandı. Onun dışında burada koltuklar dediğim gibi hala duruyor. Ha bak, bunu atmamışız. Bu şerit, şu gördüğünüz mini spotlar Wave diye geçiyor. Bunlar Ikea'dan. Bu odadaki, aslında bu evdeki birçok yeni gelen şey Ikea'dan. Aynı şekilde koltuklar da Ikea'dan geldi. Bunların da kurulması gerekiyor. Burada orta sehpa falan var. Şu sanırım bir raf. Bunlar ufak iki tane komodin. Şurada ikili koltuk olması gerekiyor ya da tekli koltuk. Neyse, buradan geldiğiniz zaman şurada dikdörtgen bir balkon var. Bir mantık olarak hatta şuradan göstereyim. Bu bayağı esiyormuş. Salonun büyüklüğü bence yeter. Ya bizim işlerimizin uzamasının aslında şöyle bir sebebi var. Normalde şu gördüğünüz uydu yeri şu karşı duvardaydı. Biz onu iptal ettirdik. Şu an orada sadece internet ve priz var. Onu nereden getirdik? Şu arkada bir yer kırıldı. Oradan aşağı getirildi. O yüzden zaten bizim işlerimiz aşırı uzun sürdü. Şimdi buradan yavaşça çıkıyorum. Bu arada aydınlatmaların bittiği tek yerde sanırım burası. Yani bu benim hoşuma gitti. Güzel oldu.
<laughs> Burayı kapatıyorum şimdilik. Bu kapının hemen yan tarafında ufak bir kiler var. Burası. Lambası nerede ki bunun? Şu şekilde çamaşır makinesi için bir yer bırakmışlar. Çok da büyük olmayan bir duvar daha var. Oralara bir şeyler konulabilir. Şimdi gelelim araya. Burada aşırı derecede <laughs> ama devamlı geçersem ben nasıl çekeceğim?
Anlamadım.
Ama hadi hadi. Neyse, burada çok büyük bir giriş kısmı var. Şunları şöyle yakından göstereyim. Bu internette gene bunları çokça görmüşsünüzdür. Şimdilerde herkes <laughs> boş kaldıkça evine çita uygulaması yapıyor ya. Biz de ona benzer bir şey yaptık. Ama bizimki birazcık zor oldu. Çünkü biz bu tavanda kullanılan köpük çıtalar var ya. Burada onlardan kullandık. Bunların yapışması ve birleşim yerleri ve köşelerinin eğimi biraz sıkıntılı oldu. Bu hol de komple iki renk. Zaten sadece bu az önceki salonda ve burada farklı renk kullandığımız yer var. Şurada sokak aydınlatmaları olur ya. Oh, bak şurası ne kadar kötü gözüküyor. Buradan bakınca kötü doldurmuşlar burayı. Normalde o kadar belli olmuyor. Neyse. İki tane şu Koçtaş'tan almıştım. Sokak aydınlatması. Onları buraya koyduk. Çünkü buraya henüz bir şey bulamadık. Bu burayı aydınlatmayacaktır. Yani şöyle göstereyim size. Bu kapalıyken sadece bu kadarlık bir aydınlık oluyor ve o da çok yetersiz oluyor. Şimdi bu duvarlar boş gördüğünüz gibi ama şu karşıda bir de çerçeve şeklinde çıtalar başlıyor. Şimdi ufaktan ilerleyelim. Burada ufak bir tuvalet var. Yani şu şekilde bir şey yok. Evin daha temizliği falan hiçbir şey yapılmadı bu arada. Şimdi bunların tadilatlarını yapıyor Muratlar. Buradan döndüğümüz zaman göreceksiniz şu çerçeve çıtalar aslında bu koridorda da devam ediyor. Bu karşıyı boş bıraktım çünkü oraya hafif yüksekliği olan bir komodin gelecek. Şimdi ilerlemeden şu mutfağa girelim. Dolabı olmayan bir mutfağımız var. Şu anki durum tam olarak bu şekilde. Dolabı söktürdük. Buranın da aydınlatması. Size bahsettiğim o zımbırtıdan ve hiç aydınlanmıyor gördüğünüz gibi. Buranın eski yani full dolaplı halini ekleyebilirsem <laughs> şuraya ya da şuraya resim olarak eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar çarşamba günü, yani bugün pazartesi, çarşamba günü takılacak diye düşünüyoruz. Zaten yerleri falan hep işaretlendi. Bakalım takılırsa o halde size sonra gösteririm. Buradan çıktığımızda aynı şekilde devam ediyoruz. Burada ufak bir oturma odamız daha var. Buranın duvarlarında herhangi bir değişiklik yok.
Aydınlatma sadece şu yuvarlağı söktürdüm çünkü buraya da bir şey bulacağım. Boş bir duvar. Aynı şekilde şey yeri buradaymış bunun. Uydu yeri. Yani burada henüz ne yapacağım bilmiyorum ama size şunları da göstereyim. Bu arada ben bu yaptığımız... Ay çok ses oluyor. Çita olayını paylaşmadım çünkü zaten ya bir sürü insan bunu paylaştı. Bizim kullandığımız şu köpük olan alçı değil bu. Daha hafif bir malzeme. Bunlar elimizde artık kalan zımbırtılar. Buraya şimdi şöyle bir masa attık. Buranın ışığı yanmıyordu. O yüzden şu lambaderi açmıştık. Burada da dediğim gibi ufak bir balkon var. Buradan da geçiyorum. Devamına geldiğimizde neyse burada bir banyo var. Şu şekilde oldukça kullanışsız bırakılmış. Yani şu araya bakar mısınız? Bunu yapan sanırım bu işten sonra kör falan olmuştur. Buradan çıktığımızda şurada ufak bir hol daha gidiyor ama size bir de şu çıtaları bu taraftan göstermek istiyorum. Şu şekilde. Aslında kapının çerçeveleri beyaz olsaydı çok daha uyumlu durabilirdi. Neyse. Buradan döndüğümüzde burada yatak odası var. Onu nereden size göstereyim? Bir dakika. En köşeye geçeceğim. Şimdi girdiğimiz yer şurasıydı. Burada hafif içeri girik bir kısım var. Şuralara iki tane priz yaptırdık. Bu bile şöyle söyleyeyim size zamanınızdan yiyor arkadaşlar. Tam bizim yatak ve başucu komodinlerimiz buraya sığıyor. Yatak da nerede? Şurada bir yerde bitiyor ve sonrasında şu kadar geniş bir alan kalıyor. Şuraya altı çekmeceli komodinimi getireceğim. Buradan devam ettiğinizde şu şekilde şurada ufak bir dolap alanı var. Buranın dolabı gelecek, henüz gelmedi ve bir dakika, bu ışığı neredeydi? Burada aynı şekilde ebeveyn duşu bırakmışlar. Şu aynaya bakar mısınız? Bu aynayı da bence <laughs> yapan şu an iyi durumda değildir. Sanırım boyu kısa olanlar görebilsin diye eğimli koymuş ama bilmiyorum. Yani burası çok kullanışsız. Şu şekilde üstten göstermeye çalışayım. Şu zaten ufak. Burada herhangi bir dolap ve benzeri bir şey konulmamış. Şu banyoda da var. Niye öyle bir yer bırakmışlar bilmiyorum. Belki de ilk baş ayakta düşünülmüştür. Ondan sonra öyle bir şey yapmışlardır. Buralarda kırma mırma olduğu için şu an berbat durumda burası. Buradan çıkıyorum. Ondan sonra şöyle ikinci koridorumuz var. Burada ustalarımız çalışıyor. İnsan bir merhaba der.
Merhaba.
Buradan küçük odaya geçiyorum. Gerçekten en küçük oda bu sanırım. Buraya şimdilik açmayacağımız ıvır zıvır eşyaları koyduk. Şu şekilde göstereyim size. Ya bu duvara ya da şu an benim önünde olduğum şu duvara bir dolap gelecek. Hatta şöyle karşıma alayım. Bir de şurada bir dolap olacak. Aslında bizim şu anki evde de kullandığımız ufak bir odamız, yani 2+1 ama 2 artı yarım gibi düşünün. Orası dolap odasıydı. Burada aynı şekilde burası dolap odası olacak. Burada gene ufak bir balkon bırakılmış. Eşyası olunca ev aslında görme de çok bir şey olmuyor ama. Şimdi bir geçeyim mi ben? En son. Lan bura boyalı değil, değil mi? En son odaya geçiyorum.
Orası kalsın.
Tamamdır. Burası az önceki odaya nazaran birazcık daha geniş bir oda. Şimdilik burası ıvır zıvır artı misafir odası gibi bir şey olacak.
Belki öyle olacak zaten. Boya atacağım üstüne.
Ama güzel duruyor. Dur bakayım. Sana bir şey diyeyim mi? Şu sarkık sokak lambalarının olduğu yerdeki duvar çok kötü gözüküyor.
Yani olur bu. Üstüne boya atacağım.
Şurada mı?
Ha.
Gene güzel gözüküyor. Şu an çıtaların ince işçiliği yapılıyor. Şu şekilde. Sonra bunları tekrar boyayacağız. Normalde şu düzden eğer yapmış olsaydık dört köşe olacak şekilde daha kolay olacaktı ama işte ortayı bu seçince bunları da böyle kıvrık kıvrık yapmak zorunda kaldık. Bu da bizi biraz zorladı. Aslında beni çok zorlamadı. Sen ne diyorsun?
Bizim anamızı ağlattı.
Olsun olsun. Canın sıkılıyor diye oldu. Şimdi şuradan tekrar geçiyorum. Videoyu başlattığım odaya şu an geri döndüm. Dediğim gibi hiçbir eşyayı henüz açmadık. Aslında bu ev bizi daha başlamadan çok fazla yordu, çok uğraştırdı. Yani hani diyorum ya size, bir prizin yer değiştirmesi bile bu evde çok büyük sıkıntı yarattı. Ya da ne bileyim bir aydınlatma seçmek bile bize biraz sıkıntılı oldu. Ama ben şöyle düşünüyorum. Eşyalar falan yerleştikten sonra size tekrar hani kabaca bir evi çekerim. Hani ev turu gibi olmasa da en azından gösteririm. Ya bazı eşyaların birbirleriyle çok uyumlu olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani o yüzden birazcık içim rahat. Ama biz yükseklikten dolayı buraya uygun bir lamba bulamamıştık. Mesela şu an yukarıdakine baktığımda belki onu birçoğunuz beğenmez ama bu yanındaki ufaklarla çok şık durdu. Bu gibi şeyler bizi dediğim gibi biraz sekteye uğrattı. Yani 1,5-2 haftadır sırf bu işlerle uğraşıyoruz. Henüz taşınamadık. Evi toplamadık. Şu an oturduğumuz evdeki eşyalar olduğu gibi duruyor. Ay sonuna kadar biz de artık hani buraya getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü biliyorsunuz şu an birçok kişi de olduğu gibi biz de home office çalışıyoruz. Devamlı bilgisayarla her yere gidiyoruz. Mesela şu an bu evde de bilgisayarı getirmek zorunda kaldık. Devamlı bir şeylere bakmamız gerekiyor falan fistan. Umarım Bu kadar sıkıntılı geçmez bu süreç ve sizinle daha sık video paylaşabilirim. Çünkü şöyle bir şey var, eminim siz de şu an bunu düşünüyorsunuz. Aslında ev düzenleme, ev alışverişi bunlar en çok izlenen videolar. Bunun farkındayım. Aslında zaten hani bir şeyleri gerçekten izlenmek için ya da böyle çok çok abonem olması için çekiyor olsaydım size en son videodan bu yana yaklaşık 5-6 tane videoyu çok net çıkartabilirdim. Ama insan böyle yani adım attıkça bir şeye çarptığınızı düşünün. O çarpmalarda hani bu sabrınız, ne bileyim heyecanınız, hiçbir şeyiniz kalmıyor. Aksine çok sinirli, stresli oluyorsunuz. Benim <laughs> mutfak dolapları gelene kadar stresim açıkçası devam ediyor. Dolaplar geldiği zaman size orada ne yaşadığımı da anlatırım. En azından hani benzer bir şey yaşayacak olan varsa ya da taşınacak olan varsa bu gibi şeylere dikkat edebilir. Şimdi çok uzatmadan videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çok gecikmeden bu videoyu paylaşacağım. Hatta şimdi bugün günlerden pazartesi. Bu geçtiğimiz hafta sonu sınav vardı. Bu hafta sonu sınav olacak. Aranızda yaşı küçük olan arkadaşlarım olduğunu biliyorum. Şimdiden eğer video çekemezsem, paylaşamazsam hepinize başarılar diliyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.